Herkese merhabalar. Musammat nazım şeklinin bir parçası olan müseddesle karşınızdayız. Müseddeste altı mısradan oluşan beyit parçalarını görüyoruz. Yani bir kural olmamakla beraber beş ila yedi bent arasında sınırlandırıldığını görüyoruz müseddesin. Ama on iki bende kadar çıktığı da görülmektedir. Burada tekrarını e, faydalı bulduğum bir hususu daha söylemek istiyorum. Lütfen beyit ve bent arasındaki farkı kaçırmayınız. Yani burada çünkü önemli bir fark var. Yani bizim işimize yarayacak bir fark var. Beyiti bent, bendi beyit sanmak bize ciddi, telafisi mümkün olmayan hatalar yaptırabilir çeşitli sınavlarda. Beyit dediğimiz zaman iki mısradan oluşan şiir parçalarından bahsediyoruz. Bent dediğimiz zaman üç veya yukarısında e, mısraya sahip olan e, şiir parçalarından bahsediyoruz. İşte bu müseddeste de karşımıza mesela altı mısradan oluşan bentler çıkıyor. Dolayısıyla beş ya da yedi bentten oluşan bir şiirde beş ayrı altı mısralık şiir vardır. Buna lütfen dikkat edelim. Daha önce e, bahsetmiş olduğumuz müzdeviç ve mütekerrir e, meselesi bu müseddesin kafiye şemalandırmasında da e, karşımıza çıkıyor. Müzdeviç müseddes dediğimiz zaman, yani müzdeviçse müzdeviç, müseddes eğer mütekerrirse mütekerrir müseddes diyorduk. Eğer müzdeviç e, müseddesse bahsettiğimiz, burada şöyle bir e, kafiye şeması karşımıza çıkıyor. İşte A, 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 A. Geçtik. B, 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 A. C, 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 A. Yani ne oldu? Son mısralar yine birbirleriyle kafiyeli. Bakın bu çok önemli. Müzdeviç müseddeste bentlerin son mısraları yalnızca birbiriyle kafiyeli. Yani A olacak kadar. Peki mütekerrir müseddeste ne değişiyor? Daha önceki e, nazım şekillerinde buna değinmiştik ama tekrarlayalım. Her zaman olduğu gibi karşımıza iki çeşit mütekerrir müseddes e, kafiye örgüsü e, çıkıyor.
Peki buradaki fark nedir? Şimdi başladık. A, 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 A. Çok güzel. Ama büyük A. Bakın diğerleri küçük A'ydı. Bu büyük A. Buna dikkat edelim. B, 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 A. C, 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 A, E. Yani müzdeviç de böyleydi. Ne fark var burada? İşte bu sonuncunun A olmasının, büyük A olmasının e, hikmeti burada çıkıyor karşımıza. Mütekerrir müseddes olduğu zaman son mısralar, bentlerdeki son mısraların hepsi birebir aynı. Tekrar ediyor. Yani kelimesi kelimesine aynı. Diğerinde yani müzdeviç müseddeste ne vardı? Yalnızca kafiyenin uyması gerekiyordu bütün bütün bentlerin son mısrasında e, kafiyelerin uyması gerekiyordu. Burada her bendin son mısrası birebir aynı olmak mecburiyetinde. Ha, peki o ikinci mütekerrir müseddeste karşımıza ne çıkıyor? Orada da şu çıkıyor. A, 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 büyük A, büyük A. B, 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 büyük A, büyük A. C, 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 büyük A, büyük A. Şimdi bak ne oldu? Bu sefer her bendin son iki mısrağı her bentte birebir aynı olacak şekilde yazılıyor. Tamam mı? Yani ne dedik? Müzdeviç'te son mısralar yalnızca kafiyeli olmak zorundaydı. Birbirleriyle kafiyeli olmak zorundaydı. Müzdeviç'te ise ya son mısraları bentlerin ya son mısraları yahut son iki mısraları birebir kelimesi kelimesine aynı olmak mecburiyetinde. Müseddeslerin bir konu kısıtlaması yoktur. Yani başka şiirlerin yazıldığı bütün konularda müseddeslerde kaleme alınabilir. Murabba ve muhammesten sonra en fazla kullanılan musammat şeklinin müseddes olduğunu da belirtmemiz gerekiyor. Hayreti yazmış, Esrar Dede yazmış, Fuzuli yazmış, Nedim yazmış, bir sürü e, e, müseddes yazan şair bulunmakta. Şimdi Nedim'in bir e, müseddesini inceleyelim. Bir müseddes e, örneği inceleyeceğiz şimdi. Efendim e, gene bir Nedim'in e, müseddesi üzerinden gideceğiz. Müseddes.
Bu da Nedim'in müseddesi. Şimdi burada söylemiş olduğumuz şey neydi? Altı mısradan oluşan bentlerdi. Yani bu müseddes dediğimiz mevzu. Ve e, herhangi bir şiire ek olarak değildi. Şu M harfiyle başlayanlara dikkat etmenizi rica ederim. Bu bilgi de burada vereyim aklıma gelmişken. M harfiyle başlayanlar herhangi bir ekleme neticesinde yazılan şiirler değildir. Ama müseddes yapı. Ama bir de bunun e, testis versiyonu var. Orada bakın T harfiyle başlıyor ve buna ekleme yapılıyor. Taştir. T harfiyle başlıyor, ekleme yapılıyor. Tesbih. T harfiyle başlıyor, ekleme yapılıyor. Tahmis. T harfiyle başlıyor, ekleme yapılıyor. Yani bunlar da başkasının yazdığı veya başka bir şiirin bir beyti var. Bunlar bu kök beyite ziyade yapmak suretiyle yazılıyorlar. Ama bu M harfiyle başlayanlarda böyle bir mesele söz konusu değil. Şimdi Nedim'in müseddesine bakalım. Evet, birinci bende bakalım. Gam halinle genci aşk miskuyul hitam olsun. Tam olsun. Nigini lalini yad etmeyim alemde nam olsun. Dile cam-ı emel enduhu mihnetsiz haram olsun. Ram olsun. Gamın eksilmesin peymane-i ömrüm tamam olsun. Mam olsun. Beni mahrumu bezmi vasl eden mesti müdam olsun. Olsun. Dil-i mecruhumun kanın içenler şad kam olsun. Ne dedi? Kam olsun. Ne oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı mısradan oluşan bir bent, bir müseddes parçası. Böyle de bir müseddes parçası deyince yani çok hoş olmadı yani. Sen ki bir müseddes parçasısın sadece gibi bir şey oldu. Oraya geçelim o yüzden. Ne oldu? A, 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 A ve A. Şimdi ikinci bende bakalım. Becadır serde hem bezmane sevdayı hevadari. Dari, darı yazalım biz buraya. Kafamız karışmasın. Çünkü bu bir şeyi bozmuyor. Az sonra göreceğiz. Habab asa şikest eylerse de camı dil izarı. Bakın burada i, bunun ı olması bir sorun teşkil etmiyor. Bunu da görmüş olduk. Yani Nedim yazmış. <laughs> Bize zor düşmez. Tıraz-ı meclisi ahbab ise ben istemem yarı. Humar-ı gam benim dirine kârımdır hemen bari. Bak, değil mi? I, I bu çok önemli çünkü e, şey de yani bunları Arap harfleriyle yazdığımız zaman aynı şekilde yazılıyor bunlar. Değil mi? Yani dari diyelim, değil mi? Dari, zari, yari, bari, değil mi? Geldik beşinci mısraya. Beni mahrumu bezmi vasl eden mest müdam olsun. Ne oldu? Dam olsun. Dil mecrumun kanını içenler şad kam olsun. Bak şimdi çok güzel bir noktaya geldik. Çünkü baktık şimdi bunun durumuna. Kafiye örgüsüne bakalım bunun. A. A. Peki. Peki bunlar ne? B. B. B ve B. Peki burada dikkatimizi çeken başka bir şey var mı? Şu var. Bakın. İlk bendin son iki mısrağı nasıldı? Ben mahrumu bezmi vasl eden mest müdam olsun. Dilli mecruhumun kanın içenler şatkam olsun idi. Birinci bentte. İkinci bentte ne?
Beni mahrumu bezmi vasleden mesti müdam olsun. Dili mecruhumun kanın içenler şad kam olsun. Yani son iki mısraları yamuk olduğu için böyle biraz şey oldu. Aynı. Birebir aynı. Kelimesi kelimesine aynı. O zaman ne oldu bu? Mütekerrir müseddes olmuş oldu. Mütekerrir müseddes olmuş oldu. Neden? Bu son iki mısralar birebir aynı. Ha, ama birebir aynı olmasaydı ve sadece sadece şu kafiyeler ortak olsaydı o zaman müzdeviç olacaktı. Peki son iki mısra değil de sadece son mısralar aynı olsaydı ne olacaktı? Birebir aynı olsaydı ne olacaktı? O zaman gene mütekerrir müseddes olacaktı. Şimdi bu aydınlanma neticesinde üçüncü bende de bakalım. Bana cevrü sitem eksik midir bahtı siyahımdan? Hımdan yazalım buna. Tamam mı? Ne hacet imtinan ol gırra mest ki keç külahımdan. Tamam. Hımdan. Demi mestide bari sakınup şemşiri ahımdan. Tamam. Hımdan. Edüp camı lebin asude zehri abı nigahımdan. Çok güzel. Efendim ne oldu? Beni mahrumu bezmi visal eden mesti müdam olsun. Dili mecruhumun kanın içenler şad kam olsun. Bakın son iki mısra yine bir ve ikinci bentlerin son iki mısrağıyla aynı. Birebir aynı. Ve bu yedi bentlik müseddesin ki beş ve yedi daha çok kullanıldığını söylemiştik. Bütün bentlerinde de son iki mısra aynı şekilde. Dolayısıyla bunlar A ve A şeklinde karşımıza çıkıyorlar. Fakat buralar C, C ve C ve C. <laughs> Biraz fazla oldu. Çıkıyorlar. Peki ya e bunlar neyle bitiyor? E bu da neyle bitiyor? O zaman niye Olmuyor. Çünkü olmaz. Neden? Bu dan, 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 dan diye gidiyor bakın. Bu sun, sun şeklinde gidiyor. Yani sadece son sesin benzemesi bizim bunu ah yazmamıza sebep vermez. Dolayısıyla hani bir şiir karşınıza çıktığı zaman sadece son sese sesli olur, sessiz olur. Hiç önemli değil. Sadece son sese bakmayın. Lütfen daha geniş bakın. Yani kelimelere, eklere falan daha geniş bakmanızı tavsiye ederim. Ki şuna baksan çünkü sanki bu A, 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 A gibi oluyor. Hayır değil. Bakın C, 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 A, A. Çünkü sun, olsun, olsun. Hımdan, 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 hımdan niye gidiyor? Buna da mutlaka dikkat edeceğiz. Evet, böylelikle müseddesin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Herkese saygılar ve sevgiler.